Biliyorsunuz ben normalde Amerikan hisse senetleri konusunda konuşmayı daha çok seviyorum. Ama kripto konusunda acayip gelişmeler var ve bakıyorum ne bizim kripto fenomenleri ne de yabancı kripto fenomenleri bu konuları yeterince ele almıyorlar. Onlar daha ziyade günlük fiyat hareketinin içerisinde boğulmuş kalmış durumdalar. Büyük bir değişim yaşanıyor ve bu değişimin başlangıç noktası olarak herhalde yedi Mart'ta Başkan Trump'ın katılımıyla gerçekleşen Amerika'daki büyük kripto konferansını gösterebiliriz. O toplantıda hem Donald Trump'ın söyledikleri hem de Amerikan Hazine Bakanı'nın açıklamaları kripto paraları yepyeni bir evrenin beklediğini bize gösteriyor. Sadece kripto paralar için değil aslında Amerikan doları ve dünya ekonomisi içinde büyük bir değişimin eşiğindeyiz. Gelin şimdi neler açıklandı ona bir bakalım ve bunu bir tarihi perspektife de oturtarak dünya nasıl değişecek size anlatayım. Hazırsanız başlıyoruz. Başkan Trump seçimler sırasında kriptoculara pek çok vaatte bulundu ve onları kendine çekmeyi başardı. Başkan olmadan hemen önce çıkarttığı Trump ve Melania coinlerle güveni epey bir sarstı. Daha sonrasında da Trump acaba seçimlerdeki sözlerini unutacak mı, yeterince agresif gitmeyecek mi diye endişeler uyandı ve kripto paralar o gün bugündür çalkalanmaya devam ediyorlar. Dün baktığımda Ethereum iki bin dolarların bile altına inmiş durumdaydı. Peki aslında ne oluyor? Aslında süper şeyler oluyor. Trump ve Melania coin işlerini bir kenara bırakalım. Orada ben de biraz Trump abiye kızgınım. Arka planda çok önemli şeyler gelişiyor ve nelerin geliştiğini yedi Mart'taki konferansta öğrendik. O toplantıda Amerikan Hazine Bakanı Bessent dedi ki biz Amerikan dolarının dünyanın rezerv parası olarak kalmasına ve güçlenmesine odaklıyız ve bunun için de stable coin'leri kullanacağız. Tekrar söylüyorum, Amerikan dolarını dünyanın rezerv parası olarak tutmak ve daha da güçlü hale getirmek için stable coin'lere odaklanmış durumdayız. Çok acayip değil mi? Stable coin dediklerimizin en büyükleri nedir şu anda? Tether ve Circle. Bunların ikisi de özel şirketler tarafından çıkartılıyorlar ve iddiaları piyasaya kaç paralık coin sürmüşlerse o kadar parayı arka planda Amerikan hazine kağıtlarına veya doğrudan doğruya dolara yatırıyorlar. Kabaca piyasada iki yüz milyar dolar civarında stable coin var. Bunun yüzde doksan beşi ya doğrudan doğruya Amerikan dolarına ya da Amerikan hazine kağıtlarına bağlanmış durumda. Yani arkadaki teminat o. Bu çerçevede siz stable coin her aldığınızda aslında Amerikan doları almış oluyorsunuz. E, Amerika'da diyor ki benim kendi paramı dünyaya yaymam için dijital çağda, kriptoların önemli olduğu bir çağda bunu desteklememde büyük fayda var. Bu sayede daha fazla insanın doğrudan doğruya aslında dolar kullanmasını sağlayacağım. Ama bunu birkaç özel sektör şirketin eline bırakamam. Bu şirketlerin ne yapacağı belli olmaz. O yüzden evet onları daha güvenli hale getirmeliyim ama bir yandan da Amerikan bankalarının kendi stable coinlerini çıkarmasını desteklemeliyim. Bu çerçevede şu anda Amerikan Meclisi'nde iki ayrı yasa görüşülüyor. Birisi Stable Act, birisi de Genius Act. Stable Act'te yapmaya çalıştıkları şey biraz önce bahsettiğim bu özel şirketlerin hakikaten sattıkları coin kadar arkada Amerikan hazine kağıdı veya dolar tuttuklarını garantilemek için kanuni çerçevelere oturtmak. Genius Act ise biraz daha farklı. Orada Amerikan bankalarının kendi kripto paralarını çıkarmalarını Ve bu bankaların aynı zamanda dijital paraları rezerv olarak tutmalarını desteklemeye çalışıyorlar. Tekrar söylüyorum, görüşülmekte olan kanun diyor ki Amerikan bankaları kendi dijital paralarını çıkartabilirler. Yani kendi dijital stable coin'lerini. Trump yönetimi bu sayede Amerikan bankalarının daha inovatif hale geleceğine ve dijital paraları daha fazla kucaklayacağına inanıyor. Buradan nereye gidiyoruz? Amerika Birleşik Devletleri'ndeki herhangi bir banka, tabii ki devletin koyduğu kurallara uygun olarak kendine ait para çıkarabilecek. Piyasada farklı bankaların farklı paraları, yani stable coin'ları işlem görebilecek. Birimiz J P Morgan'ın coin'e daha çok güvenirken bir diğerimiz Morgan Stanley'inkine güvenebileceğiz. Ve işin enteresanı bunlar tamamen dijital olduğu için Türkiye'den veya dünyanın herhangi bir yerinden de bu paralara ulaşabileceğiz. Aslında benzer süreç daha evvel yaşanmış. Free banking veya serbest bankacılık dönemi bin sekiz yüz otuz yedi ile bin sekiz yüz altmış üç arasında Amerika'da bankacılık neredeyse tamamen serbest bırakılmış. Eyaletlere bankalar konusunda izin verme yetkisi sunulmuş. Artı bankalara da kendi paralarını basma yetkisi. Böylece piyasada aynı anda farklı bankaların farklı paraları dönmeye başlamış. Ve bu ekonomiye çok yaramış aslında çünkü kredi bollaşmış. Bankalar bu rekabetten dolayı daha fazla finansal inovasyon yapmışlar. İnsanların paraya erişimi kolaylaştığı için de ekonomik büyümeye son derece olumlu yansımış. O günün kayıtlarına ulaşmak ve güvenmek zor olmakla beraber bin sekiz yüz otuz ile bin sekiz yüz altmış arasında Amerikan ekonomisinin bir nokta bir milyardan dört nokta üç milyar dolar büyüklüğe doğru yürüdüğünü biliyoruz. Tabii bunlar nominal veriler. O sırada Amerika özellikle batıdaki topraklara doğru yayılırken ve bir yandan da endüstrileşme, demir yollarının yaratılması, büyük kanalların yaratılması gibi süreçler yaşanırken kolay paraya erişim bu işleri süper hızlandırmış. Tabii o dönem bankaların gidip hakikaten o parayla altın alıp almadığını kontrol etmek çok zor. Bundan dolayı da Wildcat denen sahtekar bankalar ortaya çıkmışlar. Bunlar demişler ki biz bastığımız paranın karşındaki altını şu çölün ortasındaki kasada tutuyoruz. Tabii onu da denetlemek mümkün değil. Bunun üzerine sahtekarlıklar olmuş ve zaman zaman piyasa çöküşler yaşamaya başlamış. Ve bundan dolayı da bir gün gelmişler ve merkezileşmiş bir paraya ve daha sıkı banka regülasyonuna doğru adım atmışlar. Fakat bugün farklı bir dünyadayız. Bugün bankalar bu coinleri çıkarırlarsa, stable coinleri, bunun karşılığında tuttukları Amerikan doları veya hazine kağıdını blockchain üzerinden sürekli olarak ispatlayabilirler. Manuel bir düzen yok artık. Bunları sürekli olarak görmek mümkün. Bir de o dönemde eyaletlere indirilmiş bu yetki. Şimdi muhtemelen yine federal hükümetin yetkisi olacak. Hangi bankanın hangi stable coin'e basabileceği izin vermek. Ama arka tarafta blockchain araçları sayesinde bankanın bu parayı bastığı zaman arkada hakikaten gerekli hazine kağıdını veya Amerikan dolarını tutup tutmadığını görüyor olacağız. Ya bu tarihi bir değişim. Amerikan ekonomik sistemi kripto paralarla savaşmak yerine onu tamamen benimsiyor. Zaten bu konuda da bazı önemli değişiklikler var. Bessent yedi Mart'taki toplantıdan sonra dedi ki Amerika'nın artık hem Bitcoin'i rezerv para olarak görmesi hem de stable coin'ler sayesinde doları güçlendirme projesi bize yeni sorumluluklar yüklüyor. Mesela Amerikan Vergi Dairesi geriye dönük olarak kripto paralardan kazançların vergilendirmesi konusunda kanunları iptal ediyor veya hafifletiyor.
Amerikan hazinesi geçmişte Sermaye Piyasası Kurulu veya diğer Amerikan kurumları tarafından çıkarılmış kripto paralar konusundaki zorlayıcı hükümleri ortadan kaldıracak yeni bir tasarı üzerinde çalışıyor. Amerikan Sermaye Piyasası Kurulu Coinbase gibi kuruluşlara açtığı davalardan geri çekilmiş durumda. Yani geriye dönük bir temizlik yapıyorlar ve bu temizlikten sonra tertemiz bir çerçevede hem Amerikan bankalarının hem Amerika'nın diğer bazı finansal kuruluşlarının kendi stable coin'leri çıkarabileceği ve kripto para depozitleri yani mevduatları kabul edebilecekleri yepyeni bir düzene doğru gidiyorlar. Bunu size anlatmadılar değil mi? Bunlar çok büyük meseleler. Çünkü piyasada daha fazla stable coin varsa Bitcoin'e ve kripto paralara da daha fazla talep olabilir tabii. Amerika eğer bu dediklerinde başarılı olabilirse stable coin pazarının büyüyeceğini tahmin etmek çok zor değil. iki yüz milyar dolar şu anda, bu birkaç trilyon dolara hızla tırmanabilir. Ve bu sayede Çin'le veya Amerikan dolarını yıkmak isteyen B R I C S ülkeleriyle mücadele etmeleri mümkün hale gelebilir. Çünkü ne olursa olsun hala insanlar Amerikan dolarını istiyor. Hem bireyler hem şirketler hem devletler Amerikan dolarıyla ilişkilerinden vazgeçmiş değiller. Biz vatandaşlara buna getirebilir. Bayağı hayat bayağı değişebilir. Mesela en azından bankacılık işlemleri kolaylaşabilir. Şu anda yurt dışına para göndermek için mevcut bankacılık sistemi içinde hareket etmek zorundayız. Mevzuat onu gerektiriyor. Fakat orada böyle bence artık yani son derece ilkelleşmiş sistemlerle bunu yapıyoruz. Dünyanın masrafı çıkıyor. Süreler çok uzuyor. Bunlar kolaylaşabilir. Daha önemlisi farklı bankaların çıkarttığı bu farklı coinlere herkes ulaşabileceği için bankalar daha fazla rekabet etmek, daha fazla inovasyon yapmak zorunda kalacaklar. Ne zaman ki finansal piyasalarda inovasyon hızlanır, o ekonomiyi de büyütür. Nitekim harekete de geçtiler zaten. J P Morgan'ın zaten J P M Coin diye bir şu anda token'ı var. Circle en büyük stable coin'lerden bir tanesi Visa'ya entegre edilmiş durumda. Wells Fargo bu konuda bir açıklama yaptı. Kendi tokenized deposit yani token'a dönüştürülmüş mevduatları kabul etmeye başlayacaklarına dair. Serbest bankacılık yeni bir döneme giriyor diyebiliriz. bin sekiz yüzlerde yaşanan deney belki bazı sorunlar yaşadı. Çünkü o dönemde blockchain yoktu, dijital değildi veriler, kayıtlar kontrol etmek, takip etmek mümkündü. Bu da bir sürü sahtekarlığın önünü açtı. Ama bu dönemde bunları çok daha kontrollü yönetmek mümkün. Eğer bütün bunlar gerçekleşirse bir yandan Amerikan ekonomisini çok hızlı büyütecek yepyeni bir finansal inovasyon dönemine giriyoruz demektir. Bir yandan da kripto varlıklara karşı olan bütün dünyada regülasyonların gevşediği, onların daha fazla benimsendiği, daha fazla günlük hayata, ticarete, bankacılık sistemine entegre edildiği bir düzene doğru gidiyoruz demek. Ve bunlar lafta değiller. Bunlarla ilgili kanun çalışmaları şu anda sürüyor. Şu anda Amerika'nın Beyaz Sarayı'nda bulunan kripto paralar ve yapay zeka çarı David Sacks bu konu öncü olarak götürüyor. Bessent, Hazine Bakanı bu işe destek veriyor ve Amerikan Başkanı Trump da Amerika'yı dünyanın en önemli kripto ülkesi haline getireceğiz diyor. Peki Bitcoin bunun neresine oturuyor? Bitcoin konusunda da Amerika çok sıcak. Biz onu da rezerv para olarak görüyoruz diyor. Onu aslında enflasyona karşı bir koruma aracı olarak da görüyorlar. Onu da benimsiyorlar, onu da seviyorlar. Altcoin'ler konusunda o kadar emin değilim. Orada biraz daha kafalar karışık. Yani bu çerçevede Bitcoin'in fiyatı beş on bin dolar düşer, yetmiş bine iner, doksan bine çıkar. Bütün bunları bilmiyorum. Kısa vadeyi tahmin etmek çok zor ama Amerika Birleşik Devletleri'nin kripto dünyasını tamamen değiştirdiği, bunu legalize ettiği, mevcut banka sistemine entegre etmek konusunda önemli adımlar attığı kesin. Aslında bu ta BlackRock E T F ile başlamıştı. BlackRock E T F'i Başladığında da hep şunu söylemiştim, artık kripto o özgürlükçü para değil, o anarşist para değil, o artık Amerikan sisteminin kontrolüne giriyor diye adım adım o kontrolü sıkılaştırıyorlar ve madem böyle bir şey var biz bunu sahiplenelim ve bu sayede doların dünyadaki gücünü koruyalım diyorlar. Durumlar böyle. Soru ve yorumlarınızı mutlaka beklerim.